Merhaba arkadaşlar. Bugün ne pişirsem kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle irmik tatlısı yapacağım. Pratik bir irmik tatlısı bu. Önce isterseniz malzemelerimi sayayım size. bir kilo sütüm var. Böyle bir çay bardağı irmiğim, dört kaşık, dört tatlı kaşığı nişastam, üç tatlı kaşığı unum ve bir buçuk su bardağı şekerim var. Ben su bardağı olarak bu ölçüyü kullandım arkadaşlar. Şimdi hepsini tencereme, böyle bir tencere kullanıyorum. Ve hepsini bu tencereme koyup karıştırıp ocağa götüreceğim arkadaşlar. Önce sütümü ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, sütümü ilave ettim. Boşalttım tencereme. Ve irmiğimi bırakıyorum. Nişastamı bırakıyorum. Aslında kaşık yardımıyla daha iyi olur. Şöyle sıyıralım. Nişastamı da bıraktım. Unumu da koyuyorum. Şekerimi de ilave ediyorum. Ve bunları karıştırıyorum şöyle. Şöyle iyice bir hepsini birbirine yedirdikten sonra ocağıma götüreceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iyice karıştırdıktan sonra ocağıma bırakıyorum. Evet arkadaşlar, ocağıma e, bıraktığım irmik tatlımı iyice karıştıracağım. Böyle göz göz olana kadar pişecek, kalınlaşacak. Sonra aşama aşama göstereceğim size. Evet arkadaşlar, bakın pişiyor.
我是森林中的布谷鸟，家住在美丽的半山腰。
Böyle birbirine yediriyorum. Muhallebi kıvamından daha böyle katı bir kıvam olacak.
看 太阳落 下去又来，世界该多美妙。蝴蝶跳着动人的舞蹈，它的秘密没有人知道。美丽的白云悄。
Kalınlaşıyor gördüğünüz üzere. Yaklaşık iki üç dakika sonra ocağımdan alacağım. Servis borcamıma boşaltacağım.
我是森林中的布谷鸟家住在美丽的半山腰，看太阳落下去又回来，世 界它多美妙。
Evet arkadaşlar, bakın kaynıyor, göz göz oluyor. Bu kıvamda olunca
蝴蝶飘着动人的舞蹈，它的秘密没有 人知道。
irmik tatlımız hazır demektir arkadaşlar.
美丽的白云家。
Evet arkadaşlar, pişen irmik tatlımı ocaktan aldım ve içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı bırakıyorum. Bir tatlı kaşığı ve ben her zaman e, vanilyaları en son koyuyorum. Böyle sütlü tatlılara kokusunu daha güzel veriyor. Ve bu yağla vanilyayı karıştırıyorum. İyice yağla vanilyayı irmik tatlıma yediriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yağımla vanilyamı şöyle bir dakika kadar yedirdim irmik tatlıma. Şöyle sizlerle de göstereyim. Şöyle karıştırdım, bir dakika yedirdim. Şimdi ben böyle bir borcam kullanıyorum. Bu borcama şöyle bir borcam kullanıyorum arkadaşlar. Bu borcama irmik tatlımı dökeceğim ve soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra dolabıma kaldıracağım. Yaklaşık bir, bir buçuk, yani en fazla iki saat ama bir buçuk saatte de bir saatte de oluyor. Evet arkadaşlar, şöyle borcama döktüm ve bunun sıcaklığı gidecek. Dolabıma kaldırıp soğutacağım. Sizinle serviste sunum yapacağım sizinle de. Göstereyim. Evet arkadaşlar, irmik tatlımız yaklaşık bir buçuk saat dolapta bekledi. Ve şimdi sunuma hazır hale geldi. Şimdi size kıvamını da göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bakın. Çok güzel bir kıvamda. Şöyle. Güzel dağılmıyor. Dolapta beklediği için çok da güzel oldu. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben tatlımın üzerine tarçın septim ama isteğe göre tarçın sevmeyenler olabilir. Cevizle sunum yapabilirler. Fıstıkla sunum yapabilirler. Ama ben sütlü tatlılara tarçın, tarçını çok yakıştırıyorum. Yarın Bugün Ne Pişirsem kanalında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Görüşmek